Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum için güncel grafikleri birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar, piyasalara geçmeden önce kısaca birkaç önemli haberden bahsedeyim. ABD Menkul Kıymetler Komisyonu yani SEC, kripto tarafında yeni bir düzenleme hazırlığında. Artık hangi tokenların menkul kıymet sayılacağı netleşecek. Bu da önümüzdeki dönemde piyasaya yön verebilir. Bunun yanında 21 Shares Amerika'da birden fazla kriptoyu kapsayan yeni ETF'ler çıkardı. İçinde Ethereum, Solana gibi büyük coinler var. Kurumsal ilgi bu şekilde devam ederse piyasa üzerinde orta vadede olumlu etki görebiliriz. Genel olarak son günlerde volatilite arttı. Bitcoin ve Ethereum tarafında düzeltme hareketleri devam ediyor. Yani piyasada temkinli bir hava var ama haber akışı güçlü. Yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Bitcoin tarafıyla analizimize devam edelim arkadaşlar. Bitcoin şu anda 100.800 dolar civarında işlem görüyor. Aşağıda ilk önemli destek bölgem 100.000 ile 99.800 bandı. Bu seviye hem psikolojik hem de kısa vadede alıcıların devreye girdiği nokta. Buranın altında 98.800 ile 99.000 aralığı var. Bu bölge kırılırsa düşüşün devamı 97.200 ile 97.400 bandına kadar uzayabilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise ilk direncim 101.800 ile 102.000 aralığında. Bu bölgenin üzerine atarsa 103.200 ile 103.500 aralığı ikinci direncim olur. Buranın da kırılması kısa vadede toparlanmayı hızlandırabilir. Ana direnç bölgesi ise 105.800 ile 106.000 dolar aralığı. Bunun üstü trend dönüşüm anlamına gelir. Ethereum tarafına bakacak olursak arkadaşlar, Ethereum tarafında da benzer bir yapı var. Ethereum şu anda 3328 dolar civarında işlem görüyor. Aşağıda ilk güçlü desteği 3320 ile 3340 bandı. Hatta şu an bu desteği deniyor arkadaşlar. Eğer bu bölgenin altına sarkarsa sıradaki desteğim 3240 ile 3260 aralığı. Daha geniş zaman diliminde ana destek bölgesi olarak 3080 ile 3100 bandı var. Burası da kırılırsa satışlar derinleşebilir. Yukarıda ise ilk direncim 3460 ile 3480 bandı. Buranın üzerinde 3560 ile 3600 aralığı var. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık olursa Ethereum tarafında yeni bir yükseliş trendi başlayabilir. Ana direnç bölgesi olarak 3720 ile 3750 bandımız var. Fiyat burayı kırmadığı sürece genel yapı hala yatay ve düşen trend içinde kalıyor arkadaşlar. Genel olarak hem Bitcoin hem Ethereum tarafında şu an yatay sıkışma süreci devam ediyor. Destek bölgelerinden gelecek tepki yönü kısa vadede piyasanın yönünü belirleyecek. Bugünkü analizin sonuna geldik arkadaşlar. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Analizimi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.